Konya'mızın sorunlarına gelince takip ediyorum. Hasan Bey de mecliste hepsini birer birer gündeme getiriyor. Hala çevre yolunun tamamlanmadığını, yarısının bile tamamlanmadığını görüyorum. Hala Konya-Alanya yolunun bitmediği, tünellerin yapılmadığı aşikar. Hala Karapınar'a, efendim Ova'ya suyu getirecek olan kanalların tamamlanmadığı, dağıtım kanallarının tamamlanmadığını görüyorsunuz. Hala Konya-Antalya, Konya-Ereğli'ye e, gidecek olan hızlı tren hattının gitmediği de ortada. Yani iki bin on altıdan bu yana takip ediyorum. Konya'nın altyapı ve şehir anlamında yap, sağladığı böyle ileriye dönük olarak şu yılda, şu dönemde şu yapıldığı denebilecek bir proje hatırlamıyorum. Hatırlayan varsa söylesin. Yani şu yapıldı. Evet. iki bin on altıdan sonra dönemde şu. iki bin yirmide biz iki bin on dokuzda Konya metrosunu bitirecektik. iki bin yirmide çevre yolu bitecekti. Biter dedi. Şu ana kadar e, bu anlamda verilen sözlerin hiçbirisi geri kalmamıştı. Konyalıların da şehrimize sahip çıkması lazım. Şehrimize dönük e, yapılacak yatırımları takip etmesi lazım. Hasan Bey, milletvekilimiz e, bu konuda her an görevdedir. Siz basın mensupları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Konya ile ilgili bir konunun gündeme gelmesini isterseniz Hasan Bey yazacaksınız.